Bey, apartmanda yaşam dedik, evet empati dedik, kendine yapılmasını istemediğin bir şeye başkasına yapma dedik. Peki yöneticinin buradaki rolü nedir? Biraz zorlardan bahsedersek, bir de yaşamsal sıkıntılar nelerdir?
Teşekkür ediyorum. Tabii.
Onlardan bahsedersek memnun olurum.
Tabii ki. Şimdi İbrahim Bey açılış konuşmasında hemen hemen her konuyu bir toparlayıcı konuşma yaptı.
Toparladı, evet.
Evet. Hakikaten çok önemli konulara değindi. Şimdi köyden kente göçle birlikte başlayan çok ciddi sorunlarımız var. Toplu yaşamın getirdiği kurallara uymakta zaman zaman güçlük yaşıyoruz. Özellikle 1950 yıllardan itibaren elinde sandık tahta bavuluyla Haydarpaşa Garı'ndan
Evet.
Köyden İndim Şehre diye film var biliyorsunuz.
İstanbul'a, tabii köyden indim şehre, değil mi?
<laughs> Evet. Evet.
İstanbul sen mi beni yeneceksin, ben mi seni yeneceğim? Fatih Sultan Mehmet'in.
Umutlarının peşinde insanlar.
Herkes İstanbul'u yenmenin peşinde Haydarpaşa Garı'nda büyük umutlarla İstanbul'a gelmişlerdi. Bu akın tabii ki diğer şehirlerimize, büyük şehirlerimize alabildiğinden fazla bir yığılmaya sebep oldu. Bununla birlikte tabii sorunlar da geldi. Kendi köyünde, ilçesinde, kazasında, müstakil evlerinde, bağ evlerinde, bahçe evlerinde rahat rahat yaşayan insanlar apartman dairelerine sıkılınca kendilerine bunalmış, sıkıştırılmış hissettiler.
Evet.
Daha özgür hareket etme isteğiyle. Hatırlar mısınız? Bundan yaklaşık 15 yıl önce İstanbul'da bir semtte bir apartmanın 6. katından vinçle inek aşağı indirilmişti. <laughs> Medyada da çok geniş bir
Ay, çok...
Evet.
şekilde yer almıştı.
Tabii.
Şimdi apartman ve sitelerde toplu yaşam alanlarında yaşarken komşu hukukuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kat mülkiyeti kanunu diye bir kanunumuz var. Burada kurallar silsilesi sıralanmış, yöneticinin görevleri sıralanmış, çözüm yolları belirtilmiş. Ancak yazılı olmayan kurallarımız da var bizim. Bu komşu hukuku dediğimiz, ondan sonra komşu komşunun tuzuna muhtaçtır diye özetleyebileceğimiz çok büyük.
Sizin çok hoş bir şiir vardı. Yayına başlamadan önce konuşmuştuk. Değil mi?
Evet.
Komşu nedir diyerekten.
Evet aslında evet onu mesela
İzleyicilerimizle paylaşırsanız ben çok mutlu olurum.
evet onu paylaşalım izleyicilerimizle. Günümüzde şimdi toplu yaşamda yaşayan insanlar komşularına karşı biraz tahammülsüz, gerginiz, sinirliyiz, tahammülsüzüz. Bazen de kavgacıyız yani. Komşu hukukuna saygı göstermemiz gerektiğini fazlasıyla ihtiyaç hissettiğimiz günler.
Unutmuşuz.
O sözün ettiğiniz belgeden ben size okuyayım. Komşu nedir diye bir kardeşimiz bunu toplamış. Komşu bir fincan kahvedir demiş. Bir avuç tuzdur. Bende kalmamış sizde var mıdır diye kapısını çaldığımız kişidir. Komşu dosttur. Komşu sırrımızı zaman zaman paylaştığımız, içimizi açtığımız, döktüğümüz kişidir. Komşu gözünün, gönlünün aradığı insandır. Komşu külüne muhtaç olduğumuz kişidir.
Komşu çat kapı gidip kapısını çaldığımız kişidir. Dert ortağımızdır. Bu gece evdeyseniz size geleceğiz, müsait misiniz dediğimiz kişidir. İlaçtır, eczanedir, değil mi? Çeşitli ihtiyaçlarımızı hemencik giderebildiğimiz kişidir.
Kesinlikle.
Doktordur, dermandır bize. Son yolculuğunda arkasında olduğumuz kişidir.
Doğru.
Komşu bizim için çok önemli bir yardımcı, ailemizin bir parçasıdır ayrıca yani.
Aileden de yakındır ilk başımıza iş geldiğinde.
Dinimizde de komşu hakkı çok önemli. Komşusu açken tok yatan bizden değildir
Evet.
Tabii.
diye bir ifade hadisimiz.
Peygamber Efendimizin hadisi
Hadisi vardır.
Evet.
şerifidir. Çok güzel. Dinen de tabii ki çok önemli bir yeri var.
Oysa şimdi birbirimize selam vermekten aciziz değil mi?
Evet.
Ne acı bir şey.
Ya Fecrin Hanım, selam vermek diyorsun.
Karşı komşumuzu tanımıyoruz.
Ha, karşı komşuyu tanımıyoruz, ismini
Asansörde selam vermiyorlar.
Evet.
bilmiyoruz, nerede çalıştığını bilmiyoruz.
Evine girmemişiz, çıkmamışız, acısını tatlısını.
Yani bir iki gün öncesinde maalesef Antalya'da çok istemediğimiz bir olay meydana geldi. Bir tanınmış bir iş insanının karıştığı bir sıkıntı yaşandı. Medyaya da düştü bu. Anlaşmazlıklarımızı birbirimize ifade etmekte güçlük çekiyoruz. Bizim aslında iletişim manasında bir önceki tüketici hakları konusunda yaptığım konuşmada yine iletişim konusuna değinmiştim ben.
Evet.
Birbirimizin sorunlarını dinleyip anlamak ve birlikte çözüm üretmek konusunda daha tahammüllü ve birbirimize zaman tanımalıyız. Acaba bu komşumun bir şikayeti varsa ne demek istiyor? Burada ben buna yardımcı olabilir miyim? Benden de bir sorun kaynaklanıyor mu diye sorup yardımcı olmaya çalışmalıyız.
Sormuyoruz.
Gerçi sorunuza tam cevap olmadı ama biraz yürüdük.
Olsun, olsun, yine de güzeldi. Peki Mustafa Bey, komşular arasında bir
Buyurun.